Evet, şimdi de ekranlarınıza ana haberde Ukrayna'dan ayrılıp Polonya sınır kapısına sığınan vatandaşların endişeli bekleyişini getireceğiz. Kimi ailesini geride bıraktı, kimi umutlarına. Şimdilerde ise gidecek yerleri olmadığı için çadırlarda kalıyorlar.
Ukraine to Poland, so we are taking
Buraya gelmek için beş gün boyunca yürüdük. Ne ekmek bulabildik ne su. Sadece günlerce yürüdük.
five days and four nights.
Hayallerini geride bıraktılar. Hayatta kalabilmek için zor da olsa yollara düştüler. Ukrayna-Polonya sınır kapısına sığındılar.
We just we just, just we don't know how to save our life for that time because we just in Poland border.
Hayatımızı nasıl kurtaracağımızı bilemedik. Bu yüzden sınıra geldik.
Düne kadar dört duvar arasında sıcacık evlerinde yaşıyorlardı. Ukrayna'da savaşın başlamasının ardından binlerce kişinin hayatı karardı. Kilometrelerce yolu yürüyerek kat ettiler ve Polonya sınırına geldiler.
Onun adı Esa Kumarsa, Nepalli. Senelerdir Ukrayna'da yaşıyordu. Ancak Rusya yaşadığı topraklara girdi. Kentte çatışmalar başladı.
Because of war, you know, everyone was the world knows for the several attack on the Ukraine, and nothing will be.
Şu an Ukrayna'nın durumu hiç iyi değil. Her yerde patlamalar meydana geliyor.
Nepalli Marsa'da ailesiyle birlikte canını kurtarmak istedi. Polonya sınır kapısına gitmek için gece gündüz yürüdü.
My sister is sleeping she's here.
Ailem burada ama bir kısmı gelemedi. Hala yolda.
And my brother is on the way. Still he is not reaching Poland border. He is on the way.
Bu Ukraynalı vatandaşın da gözü yaşlı. Kendisi sınırda ancak ailesi yanında değil.
My family is still in Ukraine.
Ailem hala Ukrayna'da. Annem ve babam orada kaldı. Biz buradayız, zor durumdayız.
Native country.
Polonya sınır kapısında şimdilerde bekleyiş sürüyor. Gidecek yeri olmayanlar da bu çadırlara sığınıyor.
Sadece barınacakları yer bu bez çadırın içi. Görüyorsunuz, bu toprağın, çıplak toprağın üstüne sadece bir örtü koyarak ısınmaya çalışıyorlar. Üstüne yatıyorlar ve tüm geceyi burada geçiriyorlar. Ne bir ısı var ne de barınacak bir yerleri var. Günlerce burada insanlık dramına şahitlik ediyoruz.